Hocam yeni bir soru gelsin.
Tamam.
Şimdi kalp krizi geçirenleri çok konuştuk. Kalp krizi ile alakalı çok bilgi verdiniz. Peki kalp krizi geçirenlerin yakınları ne yapmalı hocam?
Evet, kimse onları düşünmüyor değil mi? Halbuki hasta kadar hasta yakını olmak da çok zordur gerçekten. Bu özellikle kronik hastalıkları olan, işte böbrek hastaları, diyaliz hastaları, Alzheimer hastalığı, kalp krizleri, kanser tedavisi gören hastaların, nörolojik felç geçiren hastanın yakını olmak gerçekten çok zor. Bunların içerisinde en iyi belki de kalp krizi. En azından hastanın kendi hayatını çoğunun sürdürebilir noktada oluyor. Fakat onda da şu endişe oluyor. Kalp ansızın geldiği için, hiç umulmadık bir yerde geldiği için özellikle eşlerde, hele ki kadınsa bu eş, genelde erkekler çok o kadar umursamıyorlar kadınların kalp krizini ama kadınlar eşlerinin, kocalarının kalp krizlerini hayatlarının merkezine gömüyorlar. O işte o hasta yakınları bir süre sonra kendilerinde de tansiyon ve ritim bozuklukları oluyor. Çünkü o endişeyle yaşamak, her an kocama bir şey olacak mı? Ay sigara içti, hiç sağlığına dikkat etmiyor.
Hani
Gerçekten bir panik ve kaygı duygusunu, panik demeyeyim, kaygı duygusunu oluşturuyor. Şimdi bir kalp krizi geçiren insanlar öncelikle kendi ilaçlarını kendileri kullanmayı öğrenecekler. Eşim biliyor, ona söyleyin doktorum yok. Sen kendi ilacını öğreneceksin. Ha, akli melekelerin varsa. Unutkandır, demanstır. Eşine anlatıyoruz ya da çocuğuna anlatıyoruz. Ona bakan birinci kişi kimse. Akli melekeleri sağlamsa bu ilaçları nasıl kullanacağını öğreneceksin. İkinci yedek olarak eşin, partnerin, çocuğun, bakıcın kimse o bilecek. Ama esas biz yürüyeceğiz. Çünkü o bir bağımlılık oluyor. Yani kadın kocasını bırakıp hiçbir yere gidemiyor öbür türlü.
Tabii.
Ay benim kocam ilacını, aspirini bile bilmiyor. Bilecek. Öbür türlü sen o zaman bir yere ziyarete gidemezsin, bir yere gezemezsin. Evde sürekli bebek gibi biri olmuş olacak. Hayır, siz orada yedeksiniz. İki, iyi bir kalp masajı yapmasını öğrenecek. Gerçekten bu önemli bir şey. Yani ilk yardımın temel şeylerini bildiğiniz vakit, çünkü kalp krizlerinde ana yürütebileceğimiz şeyleri bildiğimiz vakit aslında hastanın veya da eşinizin, sevgilinizin hayatını kurtarıyorsunuz. Yani illa anjiyo yapmanız gerekmiyor o evde. Temel müdahaleyi bilmek gerek. Temel müdahaleyi bilmeyi nasıl sağlayacağız? Ben kabaca genelde hastalarımın yakınlarına, eğer böyle hızlı bir aritmi gelişme riski olan kişilerse ya da böyle sık bayılan, düşen kişilerse yakınlarına anlatıyorum neler yapacağını. Doktorunuza soracaksınız. Keşke İlk öğretimde, ortaokulda garip grup bilgiler öğretileceğine ilk yardım ana bilgilerin öğretilmesini sağlasak. Ben kendi iki çocuğum özel okulda, özel okulun müdürüne kadar çıktım. Bakın ben size dışarıdan drama dersi alıyorsunuz, alıyorsunuz, kulüp dersi olarak ana temel olarak ilk yardım öğreteyim çocuklara. Yani kabaca yanıkta ne yapılır, boğulmada ne yapılır, ne edilir, anneniz babanız, yani çok kabaca ama yani bu bilinç olmayınca okullara da tabii Milli Eğitim bunu yapması lazım.
Evet.
İlk yardımı koyması lazım. Ben eşlere genelde anlatıyorum. Şimdi bu ara sosyal medyada saçma sapan bir video daha çıktı. İşte bunları bilirseniz cevabı da hazır. Yani göreceksin ki cevabı verebilirsin. Otomatik defibritörler, evde bir işte benim burada muayenehanemde olan defibrilatörün evde olan tipini satmak istiyorlar ve bunu öyle bir anlatıyorlar ki işte o olsaydı ölmezdi, bu olsaydı böyle.
Hmm.
Şimdi bu yanlış bir şey. Evde defibrilatör olmak zorunda değil. Benim evimde de yok. Biz zaten kalp hastası eğer çok yüksek riskliyse, belli bir oranda kalbi ciddi anlamda bozulmuşsa, aritmi varsa biz cihazı kendisine takıyoruz.
Hmm.
Ama şöyle bir haklı olan bir nokta. Havaalanları, büyük AVM'ler, istasyonlar, büyük fabrikalar, çok büyük spor salonları, çok giren çıkan, belki oralarda otomatik, belki değil kesin, otomatik defibrilatör olması gerçekten orada geçirecek bir ani bir koşullara bağlı olan durumlarda müdahale gerek ama bu evde gerekli değildir. Evde aksine bir insanın, normal bir bireyin evinde olması aksine çok ciddi de bir kaygı unsuru ve neye şoklayacağını bilmiyorsun. İlk yardım bile yapamayan bir insanın otomatik defibrilatör kullanması da ayrıyeten çok çok saçmadır. Mesela bu bilgi kirliliği ve yanlış bilgiyi sosyal medyayı denetleyen kurumlar neyse devlet bunun için var, kapatmalı. Çünkü yanlış bilgi veriyor. Yani yasaklanmalı. Bazı bilgiler özgürlük adına liberalizm yok. Bu yanlış bir bilgidir. Kapatılmalı. Böyle bir şey yok. Otomatik eksternal defibrilatörleri almayın. Çok kalp krizi geçiren arkadaşım var. Hemen bana bu soruyu soruyor. Hayır. Gerekliyse biz zaten takıyoruz. Ama toplu yerlerde olması da gerekiyor gerçekten.
Hocam ilk yardım konusunda şimdi ilk yardım herkes bilmesi gerek dediniz de toplumda genelde insanlarda şöyle bir algı var. Yani bilse bile sanki bir müdahalede bulunduğu zaman hani ona yetkinliği olmayan bir kişi olduğu için sonuçta. Hani bilse bile bunu yapmaktan korkuyor insanlar.
Evet. Şimdi ilk yardım denince de katman katman. Yani oturup da ben ona kalp masajını yap demiyorum. İlk yardımda ana temel. Yani bayılan bir insanı oturtmazsın.
Hı. Aynen.
Yatırırsın, ayağını havaya kaldırırsın, başını çevirsin kusmasını.
Pozisyonunu aldırma.
Ama ben geçen gün bir sağlık kuruluşunda bile, sağlık kuruluşu değil, yarı sağlık kuruluşu, Halen oturtmuşlar hasta, bayılmış. Ben yatırdım. Yani bu bir temel bir şeydir.
Evet.
İşte yanıkta işte gidip diş macunu sürmezsin. Şimdi katman katmandır. Yani ben ilk yardımı hemşireme farklı anlatırım. Sokakta birisini gördüğünde sen farklı yaparsın. O ama temel bir şey vardır. Budur. Yani bu kadarını yapsanız bile o kişiyi yatırıp ayağınızı havaya kaldırsanız ve 112'yi arasanız ve cebindeki aspirini ona vermeniz bu kişiyi %50 hayatta tutuyor. Oturup da kalp masajı yapmaya gerek yok.
Çok, çok ciddi bir oran.
Ama tabii ki kalp masajı yapmayı bilen <laughs> bir eşiniz varsa. <laughs> Yani şimdi hani bir anda taliplerim artabilir.
Çok şanslısınız demek ki.
<laughs> Evet, çok şanslısınız ama bir kardiyolog bayanla evlenme olasılığınız ne kadar bilmiyorum ya.
<laughs>
<laughs> Böyle yani. Şimdi taliplerimi de el sallıyor.
Süpersiniz hocam. <laughs> Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ama ben de kapasite full dolu. Yani hiç bana sulanmasa bir kardiyolog bayan tabii ki çok değerlidir yani.
<laughs> Hiç yazmasınlar diyorsun.
Hiç yalnız ben de kapasite full dolu. <laughs>
Tamamdır hocam. Görüşürüz.
Görüşürüz.